Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 6. ünite canlılarda üreme, büyüme ve gelişme konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. İnsandaki erkek üreme hücresine sperm, dişi üreme hücresine ise yumurta denildiğini hepiniz biliyorsunuz. Erkek üreme hücresini inceleyelim. Penis, spermlerin vücut dışına atıldığı organdır. Testis, spermlerin üretildiği bölümdür. Sperm kanalı, spermleri penise taşıyan kanaldır. Salgı bezi, spermlerin rahat hareket etmesini sağlayan salgının üretildiği bölümdür. Şimdi de dişi üreme hücresi organlarını işleyelim. Yumurtalık, yumurtaların üretildiği kısım. Vajina, gelişimini tamamlayan yavrunun doğumla birlikte anne vücudundan ayrıldığı bölümdür. Yumurta kanalı, yumurtanın döl yatağına taşındığı ve döllenmenin gerçekleştiği bölümdür. Döl yatağı ya da diğer adıyla rahim, bebeğin doğuma kadar gelişimini sürdürdüğü bölümdür. Şimdi de eşeyli üremenin bölümlerini inceleyelim. İki tane dişi ve erkek bireyimiz var. Sperm ve yumurta hücremiz var. Bunlar birlikte döllenerek zigot, fetüs, embriyo ve bebeği meydana getiriyor. Üreme az önce dediğim gibi eşeyli ve eşeysiz üreme olarak ayrılıyor. Az önce anlattıklarım eşeyli üremeye dahildi. Şimdi eşeysiz üremeye geçiş yapacağız. Çiçekli bir bitkinin bölümlerini incelemekle başlayalım isterseniz. Alttan üste doğru inceleyeceğim. Çiçek sapı, çiçek tablası, bunlar yumurtalık, çanak yaprak, yeşil olanlar. Şu uzun boru dişicik borusu, dişi organ ucundaki, şu sarıyla çizilen yerler erkek organ, şu büyük ve gösterişli olan yaprak ise taç yaprak olarak adlandırılır. Eşeysiz üreme çeşitlerini inceleyelim. Bölünerek çoğalma. Bu şekilde gördüğünüz gibi bölünerek çoğalma olmuş oluyor. Bakteri, paramesyum, amip gibi canlılar bölünerek çoğalma yapar. Tomurcuklanma ile üremeyi ise hidra, mercan, deniz anası gibi canlılar yapmaktadır. Böyle görmüş olduğunuz gibi ana hücreyle aynı bir çıkıntı oluşmakta ve bu çıkıntı ayrılarak aynı benzer bir hücre meydana gelmektedir. Vejetatif üreme çilek, gül, menekşe, zeytinde olmaktadır. Rejenerasyon yani yenilenme. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kesik bölümlerden tekrar aynı şekilde ana hücreye benzeyen bir hücre meydana gelmekte. Planaria ve deniz anası gerçekleştirmekte. Çiçekli bitkiler tozlaşma yaparlar. Memeli hayvanlar doğurarak çoğalır. Kuş, tavuk, yılan gibi hayvanlar yumurtayla çoğalır. Balık ve kurbağalar dış döllenme yaparlar. Kurbağa ve kelebek başkalaşım geçiren hayvanlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın.